Vatandaşın lehine hiçbir şey görmüyoruz aslında baktığımız zaman. Yani biz Türkiye'nin birçok noktasına gidiyoruz. Çiftçilerle temas ediyoruz. Yani bir dokunup bir işitme dersiniz ya. Gerçekten öyle. Mazot fiyatları aldı başını gidiyor. Yani şu an 13.7 lira. Yani onu bir artık telaffuz edemez hale geldik. Gübre fiyatları çok ciddi arttı. Çiftçinin hem bankalara hem de tarım kredi kooperatiflerine çok ciddi borçları var. Artık ödeyemez hale geldiler. Traktör aciz halinde. Esnaf aynı şekilde pandemi döneminde almış olduğu kredilerin maalesef ödemeleri geldi. Onları ödemekte zorlanıyorlar. Son elektrik faturalarıyla onların da gündemi çok aslında bu konuda sıkıntılı. Yani gittiğimiz her yerde ciddi bir şeyi görüyoruz. Ekonomik buhranın izlerini görüyoruz. İnsanlar geçinemiyor. İşsizlik had safhada. Dediğim gibi ciddi bir ekonomik buhran var. Bir de AKP'li siyasetçileri sokakta göremiyoruz. Çünkü çiftçiye gidip ne anlatacak? Esnafa gidip ne anlatacak? Mesela halk ekmek kuyrukları değil mi? Yani bu ülkede bizim uzun yıllardır unuttuğumuz, alışık olmadığımız kuyruklar yeniden geri geldi. Halk ekmekten daha ucuz ekmek almak için kilometrelerce yürüyen insanları görüyoruz. Evde kombiyi açamadığı için, bu ara tabii Enerji Bakanımız da kombiyi kısın diyor. Porsiyonları küçültün diyen var. Kilo ile niye et alıyorsunuz?
Kalın giyinin diyen var.
Yarım kilo alın diyen var. Kazak giyinin diyen var. Taneyle domates alın diyen var. Hem siz bunlara neden olacaksınız, hem bunları yaratan bir iktidar olacaksınız ve çıkıp insanların gözünün içine baka baka bir de bunlara tavsiye edeceksiniz. İnsanın utanması olması lazım ama maalesef onu da göremiyoruz. Dediğim gibi sahada AKP'li bir siyasetçiyle karşılaşmıyoruz. Eğer varsa ya ben rahat rahat her yerde geziyorum. İzmir'de geziyorum, İstanbul'da geziyorum, Diyarbakır'da geziyorum. Buyursunlar beraber onlarla sahaya çıkar gezeriz. Ya her şey çok iyi, hiçbir sıkıntı yok. Muhalefet abartıyor diyenler de oluyor. Buyursunlar, abartıyor muyuz, abartmıyor muyuz? Sahada ne yaşanıyor? Çıplak gözle görelim. TÜİK bile makyajlı enflasyonuyla %36'ları buldu. Bizim enflasyonumuz ne? Şu an bütün Avrupa'daki ülkelerin enflasyonlarını topluyorsunuz. Eşittir Türkiye'nin enflasyonu. Çıkıp Cumhurbaşkanı ne diyor? Ya diyor Amerika'da diyor olağanüstü enflasyon var. Kaç? %7. %7 enflasyon olağanüstü. Avrupa marketlerde ürün yok diyorlar. Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleri yurt dışı seyahatlerine gidiyor. Seyahat derken uluslararası toplantılara gidiyoruz. Beraber gittik, beraber gezdik. Hangi biri hangi markette ürün yok ya da kilit vurulmuş, alarm takılmış bir bebek maması görmüş? Buyursunlar gidelim. En son İspanya'ya gittik, Madrid'e gittik. Ondan önce İskoçya'ya gittik beraber. Yani onların demiş olduğu, bizi kıskanıyor Avrupa demiş olduğu Avrupa'da bizi şöyle manzaralarla karşılaşmadık. Oradaki soydaşlarımızla da yan yana geldik, sohbet ettik. Ya nedir bu Almanya'daki ya da bu yurt dışındaki Avrupa'daki kriz nedir bir anlatın dedik. Ne krizi ya dediler. Bir günlük gömleğimle ben bir yarım kuzu alıyorum kasaptan. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Koliyle süt alıyorum ben. Tek tek tane tane değil. Koliyle süt alıyorum evime, çocuklarımı götürüyorum diyor. Yani bizim kıskanan Avrupa böyle ama maalesef ülkemizde bize söylenen porsiyonu küçültün. Akşamlara bir gidip de pazar yerlerine dolaşıyor mu acaba Adalet ve Kalkınma Partili siyasetçiler? Ne görüyorlar oralarda, hiç bakıyorlar mı? Orada yaşanan dramlara hiç şahit olmuşlar mı? Atık ya da kullanılamayacak derecede olan sebze ve meyvelerin içinden acaba işine yarayan bir parça bulabilir miyim diye, oradan bir parça sebze meyve bulup evime götürebilir miyim diye uğraşan, o atıkları eşeleyen insanlar var. Yani bunu görmezden gelen bir iktidarla maalesef karşı karşıyayız. Dediğim gibi biz sahadayız ama yangın çok büyük.